Şimdi size desem çok ağır engelli biri, yani en yüksek seviyede yardıma muhtaçsa ve yirmi dört saat destek alması gerekiyorsa ya da destek olmadan neredeyse hiçbir şey yapamıyorsa devletin ona ayda yirmi ile yirmi beş bin euroya kadar destek verdiğini söylesem muhtemelen buna inanmayacaksınız ama bu bir gerçek. Evet. Şimdi mesela çok ağır engelli biri yedi asistan çalıştırıyor. Önce bir izleyelim, daha sonra ayrıntıları anlatacağım.
Ich lebe mit sieben Assistenten. Die persönliche Assistenz macht für mich pflegerische Tätigkeiten, den kompletten Haushalt. In so einem Haus fällt natürlich auch viel an, Straße kehren, Mülltonnen rausstellen und sowas. Alles, was ich nicht kann, macht die persönliche Assistenz.
Bu arada şimdi verdiğim en ağır engelli örneği. Bu başka engellerde, başka bakım derecelerinde, başka hastalıklarda, başka şeylerde de mümkün. Bu destek şu şekilde, sadece gündüzleri değil. Mesela gece, hafta sonu, bayramlar için, tatiller için, yani her an için geçerli olabilir bu verilen destekler ya da kullanmak mümkün bu destekleri. Peki bu hak tam olarak nedir? Kişisel bütçe. Also Persönliches Budget. Bu hakkın adı resmi olarak dediğim gibi kişisel bütçe ve bu hak Almanya Sosyal Kanunu dokuzuncu Sozialgesetzbuch içinde açıkça yer alıyor. Özellikle bu madde, yani bu yasa ne diyor? Engelli olan veya engelli olma riski bulunan kişiler hayatlarını kendi kararlarıyla sürdürebilmek için ihtiyaç duydukları yardımı kişisel bütçe ile alabilir. Yani tabii ki burada Pflegeversicherung, bakım sigortası devreye giriyor. Ama her zaman bakım sigortası ödemiyor. Başka yerlere başvurmak mümkün. Biraz karışık olduğu için bu paylaşımın sonrasında başka paylaşımlar da yapacağım. Daha detaylı, daha anlaşılır şekilde anlatmak için. Öncelikle bu hak sadece yetişkinler için geçerli değil. Bunu da söyleyeyim. Çocuklar ve gençler için de geçerli tabii ki. Şimdi merak ettiğiniz konu tabii ki bu. Burada tam olarak hangi paradan, hangi destekten bahsediyorum? Öncelikle bu para keyfi harcansın diye verilen bir para değil tabii ki. Bu para kişisel asistan tutabilmek için veriliyor. Yani ağır engelli bir kişi mesela yataktan kalkamıyorsa, tek başına tuvalete gidemiyorsa, yemek hazırlayamıyorsa, banyo yapamıyorsa, ilaçlarını tek başına alamıyorsa, takip edemiyorsa, dışarı çıkınca yanında biri olmak zorundaysa devlet bu kişiye tamam senin yanında çalışacak bir ekip kurabilirsin diyor. Yani bir kişiden bahsedilmiyor çünkü yedi yirmi dört birilerine ihtiyacı var. Bir değil birkaç kişiye ihtiyacı var. Ve bunun için aylık çok yüksek miktarlar ortaya çıkabiliyor. Bu durum çok ağır engellilerde tabii ki daha yaygın. Daha az engelli durumlarda daha az miktarlar, bütçeler veriliyor. Peki kimler bu kadar yüksek miktar alabilir? Bu kadar yüksek bütçeler çok ağır bakım ve destek ihtiyacı olan kişiler için tabii ki. Örneğin neredeyse hiçbir şeyi tek başına yapamayan, sürekli gözetim ve yardım gerektiren, gün içinde defalarca destek isteyen, Gecede yalnız bırakılmayan kişiler için bu bahsettiğim bütçe. Şimdi bu kişilerde ihtiyaç şu. Beni iki saatliğine biri ziyaret etsin değil. Benim yanımda biri sürekli olsun, buna ihtiyacım var. İşte bu yüzden yirmi dört saatlik destek, also vierundzwanzig Stunden Assistenz almak, tutmak mümkün. Bütçeyi devlet size veriyor ve bu bütçeyle kendi asistanlarınızı kendiniz tutuyorsunuz. Peki neden yirmi ile yirmi beş bin eurodan burada bahsediyorum? Çünkü yirmi dört saat destek demek tek bir kişi demek değildir. Bu iş vardiya sistemi ile yürür. Yani bir ekip gerektirir. Genelde böyle bir sistem için yaklaşık beş ile yedi kişi çalışır. Bir ağır engelli için. İşte gündüzü ayrı, gecesi ayrı, hafta sonu ayrı, resmi bayramlar için ayrı ve bu bütçeden sadece maaş ödenmiyor. Şunlar da ödeniyor. Asistanlar maaşları ilk etapta, sigorta payları, izin günleri, hastalık durumları, gece ve tatil ek ücretleri de var. Bu şekilde bu bütçe oluşuyor ya da bu miktar oluşuyor. Ve bazen asistanın dinlenmesi için bir oda Assistenzzimmer da ödeniyor. Bunların hepsi toplandığında aylık maliyeti yirmi ile yirmi beş bin euro gibi rakamlara çıkabilir. Şimdi bu yüzden devletin ödediği kişisel bütçe, Persönliches Budget bu seviyelere ulaşabiliyor. Bu sistemin en önemli farkı nedir? Normalde devlet bazen yardımı şöyle veriyor. Bir kurum gönderir, bir hizmet gelir, saatler bellidir. Ama kişisel bütçe şunu değiştiriyor. Sen hizmet satın alan değil, yardımını kendi kuran kişi oluyorsunuz. Yani kişi isterse kendi asistanlarını seçer, kendi çalışma saatlerini belirler, hatta isterse iş veren olur. Tabii ki bu ağır engelli bir insan için inanılmaz bir özgürlük demektir. Peki bu destek tam olarak nasıl adlandırılıyor? Bu sistem çoğu zaman şöyle geçiyor. Kişisel bütçe, also Persönliches Budget ve bazen de kurumlar arası kişisel bütçe, trägerübergreifendes Persönliches Budget olarak geçiyor. Ve kurumlar arası denmesinin sebebi şu. Bu parayı bazen tek bir kurum değil, birkaç kurum birlikte öder. Örneğin topluma katılım desteği, Eingliederungshilfe, bakım desteği, Hilfe zur Pflege, gerekirse başka kurumlar, örneğin emeklilik sigortası veya kaza sigortası gibi. Peki kimler başvurabilir? Nereye başvurulur? Başvuruyu genelde kişi kendi yapmak zorunda veya yasal temsilcisi, also bakıcısı, gesetzliche Betreuung yapar. Başvurular nereye yapılıyor? Sosyal yardım dairelerine, Sozialamt'a gerekirse. Özellikle yirmi dört saatlik desteklerde en sık sosyal yardım dairesine başvuruluyor. Bakım kasasına, Pflegekassa'ya, eğer konu daha çok bakım hizmeti ise. Burada önemli kural şu. Başvuruyu hangi kuruma yaptıysanız o kurum diğer kurumları da sürece dahil etmek zorunda kalıyor. Yani siz başvurduğunuzda tek tek uğraşmıyorsunuz. Bir yere başvuruyorsunuz, onlar sizin adınıza uğraşıyor da diyebilirim. Yine de tabii ki sizden evraklar talep edecekler, sizinle iletişimde olacaklar. Bu zaten olacak. Çok basit bir örnekle şunu anlatmak istiyorum. Diyelim ki kişi A ağır engelli. Tek başına. Kalkamıyor, tuvalete gidemiyor, yemek yapamıyor, gece de yalnız kalamıyor. Ve kişi A ne diyor? Ben dışarıdan gelen bir hizmet istemiyorum.
Ben kendi asistanlarımı seçmek istiyorum. Ve bu kişi sosyal yardım dairesine gidip şunu talep ediyor. Kurumlar arası kişisel bütçe, also trägerübergreifendes persönliches Budget ile yirmi dört saat kişisel asistan başvuruyor, talep ediyor. Sonra devlet şunu hesaplıyor. Bu kişinin yirmi dört saat yaşayabilmesi için kaç kişi gerekiyor? İşte maaşlar, sigortalar, gece tatil farkları ne tutuyor, ne kadar tutar? Ve sonunda aylık bir bütçe çıkıyor ortaya. Aslında günlük hayatta yardıma ihtiyacı olan herkes başvurabilir. Yani bu sadece ağır engelliler için geçerli değil. Özellikle vurguluyorum. Evet, bazen kızıyorsunuz tekrarlamayın ama bazı noktalar tekrarlanması gerekiyor, tam net anlaşılsın diye. Her şey hesaplandıktan sonra, aylık bir bütçe ortaya çıktıktan sonra, örneğin çok ağır engelli birinde yirmi bin euro, yirmi beş bin euro, bu para kişi A'nın hesabına kişisel bütçe olarak aktarılıyor. Kişi A da bu parayla asistanlarını maaşlı çalıştırıyor, vardiyaları ayarlıyor, hayatını kendi düzenliyor. Bu konu gerçekten çok büyük, tek bir video ile bitmez, tek bir paylaşım ile anlatmak mümkün değil. Bugün size sadece kapıyı araladım diyebilirim. Çünkü bu sistemin içinde kimlere verilir, hangi belgeler gerekir, nasıl hesaplanır, hangi kurum neyi ödüyor, nasıl doğru başvuru yapılır, hepsi ayrı ayrı anlatılması gereken konular. O yüzden ben bu konuyu devam ettireceğim. Tabii ki hepsini ayrıntılı olarak sizlere anlatacağım.